Hükümet her fırsatta IMF'ye olan borcumuz sona erdi, artık onlara ihtiyacımız yok dese de yaşananlar söylenenleri yalanlıyor. Uluslararası Para Fonu IMF heyeti 2013 yılı 4. Efendim görüşmeleri kapsamında Türkiye'yi ziyaret edecek. Ziyaretin sebebi denetleme olarak açıklanıyor.
Böylece Türkiye uzun bir aranın ardından Uluslararası Para Fonu'na olan borcunu ödedi, sıfırladı ve bu borcu kapattı.
AKP hükümeti her fırsatta IMF ile olan ilişkilerin artık eskisi gibi olmadığını söyleye dursun, yaşananlar söylenenlerden farklı. Kamuoyunda artık IMF ile bir bağlantımızın olmadığı gibi bir hava verildiği bu günlerde İstanbul ve Ankara'da dikkat çekici toplantılar gerçekleşecek.
So did you manage to take some time off?
Uluslararası Para Fonu IMF heyeti 2013 yılı 4. madde görüşmeleri kapsamında Türkiye'yi ziyaret edecek.
Take time off, with the exception of a few.
Heyet 19-20 Eylül'de İstanbul'da özel sektör ve mesleki kuruluş temsilcileriyle görüşmeler yapacak ve 23 Eylül 1 Ekim arasında Ankara'da resmi temaslarda bulunacak.
They want a handshake, they want that kind of so we'll do that.
IMF üyesi bir ülkenin fonla hiçbir anlaşma yapmaması halinde bile IMF kuruluş yasasından kaynaklanan 4. madde konsültasyon çalışması çerçevesinde düzenli olarak denetlenmesi gerekiyor. IMF, üye ülkelerin ekonomi yönetimlerine yol gösterici olmak ve uluslararası finansal sistem üzerindeki gözetim görevini yerine getirmek amacıyla her bir üye ülkenin ekonomik gelişmelerine ilişkin olarak ayrıntılı gözden geçirme çalışmalarında bulunuyor.
Sénat. C'est un grand honneur et un grand plaisir pour moi, au nom de la maison Meilland, de vous remettre en cadeau 300 plants de rosiers.
Söz konusu çalışmalar, IMF Kuruluş Anlaşması'nın 4. maddesi kapsamında gerçekleştirildiğinden madde 4 görüşmeleri olarak isimlendiriliyor. Kamuoyuna her ne kadar bu ziyaretlerin mutat olduğu ayrıntısı geçilse de işin öyle olmadığı açık ve net bir şekilde ortada. Bu ziyaretler, Türkiye'nin takip ettiği ekonomi politikalarının IMF ve Dünya Bankası'nın istekleri doğrultusunda gerçekleştiğinin bir kanıtı olarak yorumlanıyor.
In fact, since I've arrived in Turkey, hasn't been much a chance.